Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle Contraband Police'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi e, bir araba geldi, hemen bunu bir alalım. Biraz da sesini şöyle kısacağım. Şu kontrole başla diyelim. Başlayalım. Şimdi ilk önce aracımızı kontrol edelim. Aracın buralarında bir şeyler var mı? Herhangi bir şey yok. Motoruna bakalım. Ama buralarında da bir şey yok. Bagajda herhangi bir, bir şey yok. Bunun arabanın içinde bir şey yok. Şimdi belgelere bakalım. Kader Tamam. Geçerlilik tarihine bakalım. Tamam. Hı hı hı. Evet. Bir geçerlilik tarihi sanırsam şey. Ne? Kaçak mı? Vay, ön tamponda saklıymış. <laughs> Fark etmedik hiç bu arada. Orada geliştirmelerimizi de yapıyoruz. Ee, tutuklama yerine alış şey yaptık. Ha bu arada tekrardan nereden bakıyorduk ona ya? Ee, yok buradan değil. Altyapıdan, altyapıdan mıydı? Aynen, bir tane tutuklumuz var. Onu da gönderelim. Bunlar bir önceki bölümde göndermiştik bir tane. Ee, onun dışında depomuzda kaçak mal var. Bunları da gönderebiliyoruz. Neyse, şu kamyonetimizi yükü bir kontrol edelim. Yük yok. Ama aracı bir kontrol edelim. Aracın her tarafını. Biz de aynı böyle her tarafına bakmamıştık. Tamam. Evet. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir durdurmak zorunda kaldım. Devam ediyoruz. Valla burada da bir şey göremedim ama içeriye bir geçelim. İçeride böyle şey yapabiliyoruz muyuz sağa sola?
Yani herhangi bir şey göremedim. Belgelere bakalım. Evet, sorunsuzmuş, doğru. Bir kamyonetimiz daha var. Ee, şimdi bakalım burada ne diyor? Günlük işlerden heh, kırk lira şey aldık. Tamam. Kontrole başla diyelim. Aracımızı kontrol edelim. Aracın ön tarafını kontrol edelim. Bir tarafını kontrol edelim. Yük varsa yükü kontrol edelim. Herhangi bir şey yok. Aracı kontrol edelim. Motoru kontrol edelim. İçeriği kontrol edelim. Aha. Kaçak mal var. Bak bak sen. Depoya yerleştirdi. Demek öyle ha. O zaman şöyle yapacağım. Belgelerimizi de kontrol edelim. Tamam, onlarda sıkıntı yok zaten. Ee, reklam geldi. Evet, reklamı geçtim arkadaşlar. Şimdi giriş kartına bakalım. Lili. Aha. Dur bakalım. Ad soyad yok. Ee, tamam. Geçerli tarihi de pasaport numarasını Allah'a. Evet. Güzel. yirmi yedi saniye sonra bir tane daha şey gelecek. Burada paramız bin beş yüz yetmiş lira var. Ee, ofisimizi bunu yükseltelim bir de.
Evet arkadaşlar, yeni bir aracımız da geldi. Şimdi e, bunu da kontrol edelim. Yükünü kontrol edelim. Bu ne yüküymüş lan? Neyse aracı kontrol edelim. Burada bu kamyonetler geldi bugün. Şu motoruna bakalım. Ama aynı tip araçlar da aynı araçlar aynı. Yani bir sefer şey yok. Belgelere bakalım. Belgelerde doğru. Evet, kontrolü tamamladık. Aha, ha, geçersiz belgesine rağmen ülkeye kabul edildi diyor. Kabul etmeyecekmişiz. Neyse arkadaşlar, bir sonraki aracımız üç dakika sonra gelecek. Bugünlük bu kadar diyelim. Ee, yolumuzu geliştirdik. üç dakika sonra geçecek. Yavaş yavaş bunları da level attıracağız. Ee, e, bunları da geliştireceğiz. Yavaştan hem de araç gelme şeyimiz artar. Yani hız daha hızlı çabuk arka arkaya yani araçlar gelecek. Onun dışında bugünlük bu kadar. Sizden bu videoya bol bol beğeni bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Biraz bu aralar P E S ve Criminal Case videolarını arka arkaya attığımdan dolayı biraz e, bir ara vermiş olduk birazcık ama devam edeceğiz yani. E, bu yüzden ara verdik ama Contraband Police'imize de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yeni oyunlarda gelecek tabii ki. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Sizden bu videoyu bol bol beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bye.